Arkadaşlar, hepinize merhabalar diliyorum. Şimdi size ne kadar oynarsanız o kadar para kazanabileceğiniz, o kadar kripto kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu arada sayfamız yenidir. Takip edip beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi uygulamamıza geçelim. Uygulamamızın ismi CryptoSense. CryptoSense uygulamasında neler yapabiliyoruz? Kısa bir basit kayıt sistemi vardır. Kayıt olduktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzün içerisinde neler var peki? Bu CryptoSense'de neler kazanabiliriz? Bakalım. CryptoSense üzerinde kazanabileceğimiz bütün kripto paralar burada mevcuttur. Buradan istediğinizi kazanabiliyorsunuz. Tabii ki bazı şartlar var. Peki biz bunları anlatacak mıyız? Anlatacağız tabii ki de. Burada boşuna mı duruyoruz? Şimdi başlayalım. Nasıl yapıyoruz? Benim size tavsiyem en çok kazandıran Calculus Fest dediği matematik ustası. Matematiğim iyi diyorsanız bunu deneyiniz. Ama diğerlerini de anlatıyorum. Philip Sense'e girdik. Tabii bu arada geliyor mecburi. Burada başlayalım bakalım. Neymiş? Burada aynı olanları seçiyoruz. Bulamadık. Bulduk. Eğlenceli bir şeye benziyor. Bakalım daha neler yapabileceğiz. Böyleymiş. Bu değil. Bu da değil. Bu bu olsun. Bu bu olsun. Bu da bu olsun. Oldu. Ya canım. Böyle. Daha neler? Hepsini aklımda nasıl tutacağım? Şuydu. Sen değil. Bu değil. Bitcoin bu değil. Sen, sendin, sen, sendin. Burayı da böyle oynuyoruz. Keyifli oynanabilecek bir oyun mu? Olabilir. Bir reklam daha. Maalesef reklamları izlemek zorundasınız. Ama çabuk atlayabiliyorsunuz. Burayı da geçtik. 84 cents verdi. Az. Daha çok kazanabiliriz. Başarabiliriz. İnanıyoruz. Huhu. Şeyi çarpıladık. Bu oyunumuzda bir nevi puzzle gibi düşünebilirsiniz. Yani puzzle'ı birleştiriyoruz şu an. Dedik.
Böyle. Bu buranın olsa, bu buranın olsa. Olmadı. Böyle gitsin. Oldu. Karikatür. Bu burada. Sen aşağıya. Sen yukarı git. Sen aşağı gel. Bu yukarıda olması gerekmiyor mu ya? Bu ikisi yukarı. Yer değişti. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu burada. Sonra beynim durdu. Geri buraya nasıl gelecek? Sinir bozucu. Sen şöyle yap. Sen şöyle, sen şöyle, sen şöyle. Sen böyle, sen böyle, sen böyle. Bunu buraya getirin. Biri bunu buraya alsın. Bunu buradan alın. <laughs> Aha geldi. Getirdik. Yok daha neler neler. Bu oraya, o buraya, bu oraya gidecek. Şöyle yapsak. Bunu buraya nasıl alabiliriz? Şöyle yapsak, şöyle, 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 şöyle. Başardım. Bravo bana. Reklam izlemek sinir bozucu olabilir ama işte her işte bir kusur olduğu gibi bunlar da buradan para kazanıyorlar. İdare edin be. Bunu da kapattık. 60 cents kazanmışız. Şimdi en çok para kazanacağımız yer. Calculus. Matematikçilerin arayıp da bulamadığı bir yer. Bakalım. Reklamımızı geçelim. Buradan ne kadar kazanabileceğiz? Ben göndermek için biraz önce oynamıştım. Ne kadar kısa sürede, ne kadar zamanda gönderiyor, ediyor bunları göstermem için. Bu şekilde matematik oyunu oynuyorsunuz. Matematiğiniz ne kadar iyi bilmiyorum. Güzel diyorsanız oynayabilirsiniz. Ben niye yanlış yaptım? 7, 5, 12 değil mi? 2, 7. Yani 5, 11, 13, 10, 3, 6, 18, 7, 42, 9, 3, 4, 9, 36, 44, 4, 1 olsun ya. Tamam. 1, 4, eksi 3, 4, 5, 20, 18. İşte zor olan kısım buralar. 9 bölü 9, 1, 12, 11. 6, 54 artı 3, 57.
Güzel bir puan kazandığımıza inanıyorum şu an. Bakalım ne kadar kazanmışız. 172. Diğer ikisinden kazandığımızın neredeyse iki katı. Şu an 1306 sensimiz var. Bu sensler ne kadar yapıyor peki? Ben burada genelde hep Shiba gönderiyorum hesabıma. Bilmiyorum, Shiba'yı seviyorum sanırım. 1306 sensim varmış. Takas edin diyelim. Şimdi önemli nokta şurası. Burada görmüş olduğunuz derecelendirme. Ben sizden önce oynamış olduğum için fazlasını oynadım. Ne kadar reklam izlediğinize göre ne kadar sens kazanmışsınız. Bunu dereceliyor. Yani 10 reklamda 1000 sens kazanırsanız burası %10'a kadar çıkıyor. Ne kadar çok reklam izleyip de az para kazanırsanız ona göre de düşüyor. Bu da ne işe yarıyor? Sizin hesabınızda yani miktar olan şurada 566 Shiba kazanmış gözüküyoruz şu an. Bunun fazla olmasını sağlıyorsunuz. Burası önemli. Şuradan gönder diyelim bakalım. Ne kadar kısa zamanda gidecek. Devam et dedik. Gidiyor, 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 gitti. Ve saniyesinde, bakın saniyesinde hemen girelim şuradan Coinbase hesabımıza. Aynı saniyesinde hesabınıza yattı. Shiba. Şuradan göstereyim tekrardan. Şu şekilde biraz önce gelen 566 tane Shiba. Bu şekilde ne kadar oynarsanız o kadar para kazanabilirsiniz. Yani biraz önce gördüğünüz 200-250 puanı sadece dakikalar içerisinde, 1-2 dakikanın içerisinde kazandık. Çok daha fazla kazanmak sizin elinizde olan bir şey. Daha fazlası için Crypto's kanalını takip etmeyi unutmayın. Çok daha fazla içeriklere sahibiz. Airdrop, bu şekilde olan uygulamalar hakkında ne tür bilgiler almak istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. O konuyla alakalı kesinlikle bir video daha çekeceğiz. Görüşmek üzere. İyi günler.